Kaderimiz böyleymiş, ne yapalım? Biz de insanız oğlum. Hayatımız boyunca işte böyle kaybedeceğiz. Hayatımız boyunca kaybedeceğiz.
Lan Salih. Şş, bak aklıma ne geldi lan. Kalk lan. Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkonu balkon. Gelir de koynuna girerim ama navalı da günahı da koynuma. Ya kalk biraz oynayak oğlum. Kalk lan. Kalk lan.
Lan dur, dur lan.
Ya lan kalk.
Dur oğlum, dur lan. Dur lan.
Bak şimdi bak. Bak bak. Kalk bakayım lan.
Varım.
Haydi bakayım.
Ne
Oh, oh buna işte ya. Ne ağlayıp duruyorsun oğlum lan? Ha.
Anası uyandı.
Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkonu balkon.
Gelir de oyununa girerim ama navalı da günahı da boynuma.
O hareketi nerede öğrendin lan? Bu yeni mi?
Ama benim adım Elvan'ı Dalton. Ben gezerim balkonu balkon.